Zaten ufak yaralarla atlatmıştı. O taburcu ettiler. Yani onu da tabii psikolojik olarak e, şu an hala olayın şokunda. Biz de üst, üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Yanında duruyoruz işte. Oğlum Efe de şimdi görüntülü konuştum. E, iyi maşallah. Özlemiş bizleri. Onunla konuştuk işte, görüştük. Yaraları kapanmaya başlamış. Enfeksiyon tedavisi görüyor. E, antibiyotikler içiyor. Tabii çocuk durmuyor yerinde, onunla uğraşıyor. Annesi de olayın gününden bir yana hala hastanede. Ee, hiç oradan çıkamadı daha çocuk, başkamız da gidemiyoruz çocuğa bakamadığımız için, ufak olduğu için, emzirdiği için kimse de gidip refakatçi olamıyor. Annesi de berbat durumda şu an, olayın gününden beri orada. Ee, bu süreçte e, kadın tutuklandı ama ileri süreçleri de takip ediyoruz. Avukatımla da görüşeceğim. Ama bundan sonraki süreçte de bunu serbest bırakmalarını istemiyoruz. Bu yüzden dolayı da bize yardım etmelerini, bunu kadının en ağır şekilde ağır cezada yargılanmasını, yasadan önce köpeği sahiplendiği için bir şey yapamıyorlarmış. E, köpeği alamıyorlarmış. Peki beni şu an köpeği aldılar. Peki illa bir çocuğun ya da bir insanın ya da birilerinin çocuklarının yaralanması, ölmesi mi gerekiyor köpeği almaları için? Peki böyleyse o zaman niye almadınız? İlla yaralanması mı gerekiyordu? İlla birinin ölmesi mi? İlla benim suratı, çocuğumun suratının parçalanması mı gerekiyordu? Bunun gibi birçok apartmanda besleyenler var. Yani illa köpek besleyebilirler. Yani sahipleneceklerse dediğim gibi bahçeli evi olur. Ben de köpek seven bir insanım ama kesinlikle hiçbir köpeği böyle evime alıp da bu şekilde köpeğe de eziyet edemem. İnsanlara da, karşı komşuma da ya da insanlara da eziyet edemem. Biz yavrumuzu inşallah birkaç güne kavuşacağız. İyileşecek inşallah. Yani yüzünde yara kalacak mı, kalmayacak mı? Bundan sonraki süreçte nasıl olacak biz de bilmiyoruz ama inşallah iyi olacak. Bundan sonraki süreçte dediğim gibi biz o kadının dışarı çıktığını çıkarsa eğer biz bir daha rahat uyku uyuyamayız. Yani biz ilk defa dün gece o haberle, onun içeri alınmasıyla birlikte hanım da ben de e, bir rahat uyuyabildik. Bundan sonraki süreçte çocuklarım da ben de kadın içeriden çıkarsa rahat bir uyku uyuyamayız yani.